Samsunlular son bir ayda gelen beş şehit haberiyle buruk bir bayramı geride bıraktı. Ard arda gelen acı haberlerle sarsılan Samsunlular terör belasının artık sona ermesini istiyor.
Terör savaşarak biter, başka türlü bitmez. Bu kadar, ben bu kadar biliyorum yani. Savaşarak biteceğini tahmin ediyorum yani.
Terör nasıl bir işte bu ama bu, bunlarla şey kestikten sonra biter. Kökünü kazı kazırsın. Ama önce Amerika ile ilişkiyi şey yapacak. Amerika'dan olmadan olmaz o.
İslam birliği kurularak biter bence. Kur'an ve sünnete uyarak, Peygamber Efendimiz'in yoluna giderek, bütün Müslümanlar birleşerek.
Terör nasıl biter? Ya iyi bir mücadeleyle biter. Ama nasıl bir mücadele olması lazım? Ya tek taraflı bir mücadele değil. Eğitimle, ondan sonra iyi bir ekonomiyle sadece bu şekilde terörü bitirebilirsiniz.
Türkiye'deki terörün sebebi e, Türkiye değil. Türkiye'nin dünyadaki gelişmesi, Orta Doğu'da büyümesi, güçlü bir devlet olmasını engelleyen büyük güçler, Amerika ve Avrupa Birliği, Türkiye'nin başına terörü bela ederek bizim gelişmemizin önüne her zaman bir set oluşturmaya çalışıyorlar.
E, terör bitmesi için terörle masaya oturulmaz. Anlıyor musun? Bunlar yanlıştır. Türkiye'nin yanlışlarıdır. E, yani aktarmalar, para aktarmaları, belediyelere para aktarmaları, anlıyor musun? Bunlar yani biz alkol, alkol olarak yutmayız yani. Bu e, yanlış bir siyaset, yanlış bir şey. Ben gerçekten hiçbir partiye oy vermiş değilim.
Hiçbir umudum yok benim yani. Biter diye de. Bitmez galiba. Dünyanın her yerinde terör var çünkü.
Bence terör eğitimle biter, sevgiyle biter.
Türkiye'de terör nasıl? Türkiye'de terör dış devletlerle ilişkiyi kestim hepsi biter. Ee, Cumhur, Sayın Cumhurbaşkanımız bu iş üzerinde profesyonel. İstese keser. Kesilir. Ama bu dış kafirlerle, Yahudilerle ilişkimizi kesmemiz lazım.
Nasıl biti, biter? otuz otuz beş sene oldu. Bittiğini görmedik. Şimdi şu anda da Katar üzerinden şey yapıyorlar. Ee, Suriyeliler bütün buraya geleli zaten buranın çivisi koptu.
Vallahi terör nasıl biter? Anlaşacaklar, başka çaresi yok. Ya teröristler silahlarını gömecekler ya da hükümetle anlaşacaklar. Başka bir çaresi yok.
Terörün kökünü bitirmemiz için yani savaşmamız gerekiyor. E, onca şehit verdik. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum.
Terör nasıl biter? Terör bitecek ya. Evet çıktı, terör bitecek. Az kaldı yani. Şu an şu son şeylerini yaşıyorlar. Canlarını çekişiyorlar.
<laughs> Terör kararlı adımlar atılırsa biter. Yani alınan e, tedbirler, öneriler kararlı bir şekilde uygulanırsa biter.
Bu terör zor biter.
Neden zor biter?
Avrupa ile Amerika desteklediği sürece bitmez bu terör.
Milletçe el birliğiyle biter. Milletçe beraber biter. Başka bitmez.
Mesela ne yapılabilir?
Vallahi içimizdekileri temizleyebilirsek dışarısı kolay.
Üzerine çok daha fazla baskılı gidilirse biter.
Mesela neler yapılabilir?
Yani ne, neler yapılabilir? Her taraftan dört koldan kapatılması gerekiyor. Normalde işte bir taraftan taviz verilirse, bir taraftan efendim baskı yapılırsa ama olmuyor. Her taraftan kapatacaksın. Her türlü baskı yapacaksın ya. Nefes aldırmayacaksın. Yani şimdi terör bitiyor, bitiyor, bitiyor. Bakıyorsun hep kuduruyor. Her gün şehitlerimiz var. Her gün ya ne bayram var ne seyranı var. Yazık değil mi bu insanlara? Yani devletimizin gücü mü yok yani? Bindirsin. Allah ne verdiyse bindirsin tepelerine tamamıyla yani. İnsanların vicdanları parçalanıyor. Yazık değil mi ya?
Nasıl biter? Birlik beraberlik olacak, teröre karşı olacak, bitireceğiz da.
Birlik beraberlik olmamız için neler yapmalıyız?
Ne gibi her türlü askeriyeye, emniyete yardımcı olacak. Du- duyduğumuzu ihbarda bulunacak. Ha burada şüphelendiğimiz yerlere hasıla bildireceğiz. Böyle böyle bitirmeye çalışacağız. Öyle mi? Birlik beraberlik olmadan bu iş bitmez.
İç düşmanlar var.
Ha, iç düşmanları bilen haber verecek. Burada bilmem ne var, burada şu barınak var, şu barınak var söyleyecek. Bunu ihbar etmezsen, gördüğün kişiyi şikayet etmezsen nasıl bitireceğim bunu? Sen saklarsan, öbürü saklarsa bu bitmez.